Tamam. Fırat Bey, kendi geliyor da. Fırat Bey, dışarı doğru.
Günler, nasılsınız? Merhaba. Nasılsın, iyi misin? Sen nasılsın? İyi misin?
Merhaba.
Kardeş mi bu?
Merhaba.
Astronot.
Uzaydan geldi.
Ya işte bilim adamı işte bak.
Kıyafet güzel mi?
Sana da alalım mı? Tamam.
Ya güzel.
Gezegenleri görebiliyor musun?
Biraz yaklaştım, daha güzel görünsün.
Ne, ne görüyorsun?
Ne?
Neptün.
Ne diyor Neptün?
Batıya da
Şu an mı?
Bunlar senin hediyen.
Onlar senin.
Tamam mı? Tamam. Evet.
Bu da gezegenler Batu ama.
Heh. Şöyle koyalım mı öne? Şurada dur.
Bakalım.
Bak ne almış. Bak sen bir kıyafeti gördün mü? Ha?
Hemşire önlüğü bu.
Hemşire önlüğü. Var. Bak şimdi bak. Asıl sürpriz.
Çıkart bakalım.
Aa, tamam. Şöyle yapacağım. Şöyle şöyle. Tamam.
Sen hemşire oldun gibi. Bak bak bak.
Yakıştı ama bak böyle güzel oldu.
Ben asla yapamam.
Astronotu daha önce görmüş müydün?
Görmedim.
Çok Batuhan.
Çok büyük değil mi?
Batuhan. Astronot bakmadı hiç ama. Merak etmedi hiç.
Batuhan.
Batuhan.
Ben oraya
Batuhan, Batuhan bak, Batuhan. Bak gidiyor bak. Dünyayı sırt omuzlamış götürüyor.
Böyle yapacağız.
Çok güzel bir şey.
Aa, bak Atlas.
Şöyle yap.
Evet, bu dünya. Bu da güneş. Evet. Ve böyle. Bak dünyamız burada. Peki diğer gezegenlerin hangisi olduğunu söyleyebilir misin? Bu ne?
Jüpiter.
Jüpiter. Peki bu?
May. Neptün.
Neptün. Batuhan bir astronot oldu. Selam vermek ister misin?
Güzel olmuş ama.
İndirelim bakalım, kapatalım.
Ee, biz bu arkadaşlarımızın mutlu olması bizi de mutlu kılıyor. İlçemizde elli tane evde bakım e, eğitim gören öğrencimiz var. E, bu konuda e, daima e, devletimiz bu çocuklarımızın e, evlerine gelerek eğitim faaliyetlerini e, devam etmelerini, eğitimlerini almalarını sağlıyorlar. E, bu, bu emeği geçen Milli Eğitim Camiası öğretmenlerimize, yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Eğer çocuklarımız ne kadar eğitimli ve mutlu olursa biz de mutlu oluruz. Herkese teşekkür ediyorum.
Bugün e, iki tane öğrencimiz var, evde eğitim alan iki kardeş. E, onları ziyarete geldik. Okul müdürümüzün yaptığı ziyaret sonucunda öğrencilerimizin uzay ve sağlık alanına ilgi duyduğunu öğrendik. Bununla ilgili hemen bir çalışma yaptık. Öğrencilerimizi amacımız mutlu etmekti. E, uzaya ilgi duyan öğrencimizle ilgili işte astronotumuzu getirdik. Sağlıkla ilgili olan öğrencimize hemşire e, önlüğü getirdik. Amacımız onların bugün mutlu olmasıydı. İlçemizde elli tane öğrencimiz var evde eğitim alan. Bakanlığımız son dönemde gerçekten özel eğitime çok büyük destek veriyor. elli öğrencimize elli tane öğretmenimiz evde eğitim veriyor. Çocuklarımız bugün mutlu oldu, biz de mutlu olduk. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Çok mutluyuz. Çocuklarım çok mutlu oldu. Uçmaya çok hevesleniyor. Uzaya gitmeyi çok istiyor.
Batuhan'ın hayali uçmaktı, uzayı çok merak ediyordu. Nisa kızımız da sağlıkçı olmak istiyordu. Bu hayallerini gerçekleştirdikleri için ilçe eğitim müdürüne ve kaymakamımıza çok teşekkür ederiz.
Bizler e, bu konuda zaten e, yani bizim hedef olarak zaten eğitim ve e, çocukların mutluluğu ön planda olduğu için bugün de bu çocukları mutlu etmek bizi ayrıca e, mutlu etti.
Çok mutlu alındım.
Evet. İ. L. Evet. Un. Oy. Aferin.
Sordun mu? Sadece bunu sen de okuyabilir misin?
Biraz daha bakacağız, tamam mı? Tamam mı?